Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Eren, bugün sizlerle Tüm Kupası oynuyoruz. Evet arkadaşlar, uzun bir süredir e, video çekemiyordum. Kral geri döndü arkadaşlar. Tekrardan videoyu yükleyeceğim. Ama siz de kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Ve şimdi bıdı bıdı yapmadan başlayalım. Türkiye'yi seçiyoruz tabii ki de. Kaptanımız kim olsun? Kaptanımız Raven olsun. Ya da Şimşek Kız olsun. Kaptanımız Şimşek Kız. Sonrası ikinci oyuncumuz kim olsun? Kim olsun? Kim olsun? Kim olsun? Bence de bu Raven olsun. Raven seçtik. Son olarak da hmm, şunu seçelim arkadaşlar. Starfire. Evet. Seçtik takımımızı ve ilk maçımız kimle? U- Ukrayna. Ukrayna ile. Başlıyoruz. Evet arkadaşlar, bu arada yanımda Asil var. Asil'in de kanalını takip etmiyorsanız Asil'in kanalında da Bidat Yıldırım. Onu da takip edebilirsiniz. E hadi vurursun be Starfire. Hadi vur be, vurursun. İşte bu. bir sıfır yeniyoruz şu anda. Evet arkadaşlar. Asil de ben bu videoyu yükledikten sonra Asil de bir tane video yükleyecek. O yüzden birazcık konuşabilir. Üzgünüm bunun için. Hadi Starfire, sen çok güzelsin. Sen aslanın dibisin. Starfire, sen o golü yaparsın. Yaptık ama. Aynen. Koş Şimşek Kız, sen çok hızlısın da. E, vurdu mu gol arkadaşlar. Net gol. Pis pis gülüyor ya. Pislik pislik gülmesene. Aa, pis pis gülüşünü yaptı. Neyse. Koş be aslan be. Oh, hadi bakayım. Lan nasıl gitti? Ne gitti la? O direkten döndürdü. Evet arkadaşlar, Asil'le kafa topunun hilesini indirmeye çalışıyor. Asil sesi geliyor mu? Gel gel. Niye sesi verdi arkadaşlar? Evet arkadaşlar, başla, başka hangi oyunları oynayayım? Yorumlara yazabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Asil kafa topunu indirmeye çalışıyor ama hilesini.
Bu tayfa hayır, sen adamın dibisin. Çalımlar söylüyorsun. Abi. Ayağım acıyor annem. Of. Vur sen oradan. Sen aslanın dibisin. Evet arkadaşlar, bugün sadece bir tane maç yapacağız. Çünkü videoyu fazla uzatmak istemiyorum. Ama daha günler isterseniz turnuvayı bitiririz. Çünkü eğer ben turnuvayı bitirirsem video rahat bir yarım saatlik alır. Ve arkadaşlar nasıl vuracağınızı e, birazdan nasıl vuracağınızı söyleyeceğim. Şu ben onların kalesine gideyim. İlk önce şunu alıyoruz arkadaşlar. İşte. Şimdi onları şöyle. Evet arkadaşlar, şu şu mavi şeyi görüyor musunuz? Oraya tutturmaya çalışıyorsunuz. Tutturamadığınızda böyle vurabilir. Tutturmanız lazım o mavi şeyi. O mavi şeyi tutturamazsanız vuramıyor oyuncu. Mesela bu mavi şeyi tutturunca mor. E, mor renkte şut çekiyorlar arkadaşlar. Bilmeyenler varsa söyleyeyim. Yani şöyle alalım şu topu. Aslında şu topu alamadım bir topu. Kardan adam yapar güzelliğini. Ne oluyor la? Ne oluyor? Ya çok değişik bir şey oldu arkadaşlar. Ben baka girdim. Bana ne abi? Gol atarlarsa sen de. Arkadaşlar bize yetişiyorlar ha bu arada. Bıdı bıdı yapacağım diye yetiştiler bize. beş dört yeniliyoruz. Şimdi o durumu altı dört yapalım bakalım. Evet arkadaşlar, şu mavi şey var. Tutturdum şu anda ve oyuncu kendi duruşunu yapıyor. Kendi duruşunu yapıyor yani. Herkes de farklı. Duruşunun arkasında mavi bir şey var. Bilmeyenler için de söyleyeyim olayım. Evet arkadaşlar, uzaklardan bir şut çekeceğim. Ama uzaklardan çektiğimde gol olmaz. Yani gol olmayabilir. Olabilir. Bilmiyorum. Arkadaşlar gol yedik. Aha ata aldılar. Tarafa koymuştum. Yendik. İşte bu. Evet arkadaşlar, daha fazla Tüm Kupa videolarının gelmesini ve turnuvayı bitirmemi istiyorsanız kanalıma like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kaldığımız yerden İspanya ile gelecek bölümde oynayacağız. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.